Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçemizde devam eden sevilen Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri sizler izleyicilerim için topladık. Sevilen oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan akrabasının düğüne gitti değerli izleyicilerim. Düğünde öyle bir dans etti ki bütün salon ayakta alkışladı değerli izleyicilerim. Arkadaşlar, sevilen oyuncumuzla ilgili yepyeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız Aşk Hikayesi kanalımı mutlaka izlemelisiniz. Hoşça kalın.